Günaydın dostlar. Bugün 15 Mayıs 2022 Pazar. Devrem Erdemli'den çıktı. Ali Cenap'la birlikte yine bir orta mesafeli bir tura çıkıyoruz. Hava biraz yağışlı ama yağışlar bizi durduramaz. Devam edeceğiz. Evet, sevgili Devrem de.
Merhabalar.
Merhaba Devrem, hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne haber?
Maşallah pansiyon munsiyon falan. Tam tekmil.
Harika.
Hazır mıyız?
Hazırız.
O zaman hadi bakayım. Bize hayırlı yolculuk. Yağmur altında sürüşümüz devam ediyor. Mersin çıkışındayız. Tarsus'a doğru seyir halindeyiz. Soğuk, rüzgarlı ve yağmurlu. Evet dostum.
Merhabalar.
Adana'ya girmek üzereyiz. Tarsus'ta yağmur vardı. Fakat Adana'da şu anda güneşli bir hava var. Ama arkamızdan da bir kara bulut geliyor. Yağmura yakalanmadan Adana'ya gireceğiz inşallah. Şu ana kadar herhangi bir sorun yok. Devam. Misis Köprüsü'ndeyiz. Misis Köprüsü Adana'ya 27 kilometre uzaklıkta Ceyhan yolu üzerindedir. Yani ana yola aşağı yukarı bir 1,5 kilometre sağdan giriş yapılıyor. Bu gördüğünüz köprü 4. yüzyılda Roma İmparatorluğu tarafından, Konstantinus tarafından yaptırılmış. Gördüğünüz gibi ihtişamlı bir köprü. Hala dimdik ayakta durmakta. Yolu bu tarafa düşen dostları buraya bekliyoruz.
Lokman Hekim'i de analım.
Harika bir
Lokman Hekim buradan
Lokman Hekim de biliyorsunuz buradan Ölümsüzlük iksirini bulup köprüden aşağı rüzgarın etkisiyle kaybetmiş.
bu köprüden düşürmüş. Formülü kaybetmiş burada.
Allah'ın takdiri. Hepinize sevgiler sunuyoruz. Hoşça kalın. Evet. Misis Köprüsü'nün ters istikametinden bir de görüntü alalım dedik.
Evet.
Misis'ten çıktık. Mis gibi bir yol. Portakal bahçelerinin etrafında harika bir yol. Sıra dışı.
Sıra dışı.
<laughs> Evet. Şu anda ara yollardan Ceyhan istikametine doğru devam ediyoruz. Harika her şey.
Her şey çok güzel olacak.
Evet, ne ekspresi bu şimdi?
İskenderun.
İskenderun treni geçti. Devrem, trene bakmış gibi oldun ama ayıp olmasın. Evet, yorucu bir günün sonuna doğru yaklaştık. Yoruldun mu Devrem?
Çok yoruldum, çok.
He?
Acayip yoruldum.
Evet, gördüm. Santral olduğu yer.
Soralım. Boş yerleri var. Şurada baş kapı var bak. Şurada bir yere var.
Dostlarım, ikinci günü bugün turumuzun. Yassıca köyüne geldik. Yassıca köyü Kuyucak. Burada güzel bir kamp alanımız var. Sevgili arkadaşım Ali Cenap akşam için güzel çalışmaları var.
Sebzeli bulgur pilavı.
Ne yapıyorsun?
Sebzeli bulgur pilavı. <laughs>
Sebzeli bulgur pilavı, yanında ne var?
Yanında çiriş kavurma.
Kavurma, çiriş Çiriş kavurması.
Çiriş kavurma.
Evet. Gayet güzel.
Ve biz varız işte, sevgiyle yiyeceğiz.
Tamam.
Nasip.
Tamam inşallah. Bugün buradayız. Bahçemiz, kamp alanımız.
Caminin avlusundayız.
Evet. Çadırlarımızın yeri de gayet sote. Portakalın dip kısmı gayet güzel. Evet, sevgiyle kalın. Merhaba dostlar. Bugün turumuzun 3. günü. Yine sakin bir yoldan devam ediyoruz. Akşam Ceyhan'ın Kuzucak köyünde kaldık. Sabah 9.30 gibi yola çıktık. Çok güzel bir yol. Kenarda gelincik çiçekleri. Harika bir manzara. Yavaş yavaş devam ediyoruz. Hava kapalı ama sıcak. Hafif rüzgar var.
Devam. Dostlar, dört yoldayız. Dört Yol Bisiklet Grubu Başkanı Ahmet Bey ile bir aradayız. Sağ olsun bizi Emekliler Parkı'nda karşıladı.
Emekli olduğumuz için Emekliler Parkı'nda.
Askeri personel aynı zamanda meslektaşımız. İsim neydi?
Tayyar.
Tayyar. Tayyar kardeşimiz de jandarmadan bizim sınıftan bizi karşıladılar. Çok teşekkür ediyoruz kendisine. Görüşmek üzere. Tur için dört yoldayız şu anda. İlginçtir. Yolda bir resim sergisine denk geldik. Ceren Hocam ve öğrencileri hakikaten çok güzel resimler yapmış. Bize de resimler hakkında bilgi verdiler. Kendilerine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Çok memnun olduk.
Bizler de.
Bu videoyu Ali'nin gezi notlarında yayınlayacağız.
Tamamdır.
Takip edebilirsiniz.
Takip ediyoruz. Aynen.
Teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun. Sağ olun. Dört Yol Bisiklet Gezginler Derneği'nin başkanı Ahmet kardeşim bize eşlik ediyor. Dört yoldan Payas'a kadar süreceğiz beraber.
Dört Yol ve Mezitli Kent Konseyi.
Merhabalar.
Merhaba Ahmet abi, hoş geldin.
Nerelerde karşılaşıyoruz görüyorsun değil mi?
Biz nerelerde, aşk böyle işte. Aşk böyle bir şey işte, dayım da geldi.
Aynen. Bisiklet dostu.
Bisiklet dostu hadi. Merhaba, hoş geldiniz.
Evet. Payas'ta Tarsuslu Sefer kardeşimizle buluştuk. Kardeşim nasılsın?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Sağ ol. Şükür kavuşturana ya.
Amin abi, şükür nereden böyle basıyor?
Değil, değil mi?
Antakya'dan böyle basıyor.
Yanmışsın ya.
Abi yandık ya, kaç günden beri yollardayız.
İyi, hoş geldin.
Hoş, siz de hoş geldiniz.
Evet, Ali Devrem köpekleri besliyor yine.
Pastalaydı.
Hadi Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Köpeğimizi de doyurduk, sağ ol. Evet. Yol kenarında tesadüfen rast geldik. Muay Thai Şampiyonası Arsus'tayız. Bu iş değil ya.
Daha fazla seyretmeyeceğim.
Bayramınız kutlu olsun. Lütfen herkes bu güzelliği, bu korkuyu herkes kendini alkışlıyor. Bir coşku istiyoruz.
Coşku bu, bayram bu. Kutlu olsun. Samandağ yolunda zorlu rampaları aştık. Uygun bir gölgede dinleniyoruz. Zaman zaman böyle yolda bu şekilde dinlendiğimiz oluyor. Sevgiler. Arıcıları bulunca bak hemen keyiflenmeye başladı.
Ben sen yok mu?
Ali Cenap yol kenarında Kale diye bir köydeyiz şu anda.
Biz de bunu üstten gerdiririz. Yani buradan takarız. Şuradan gerdiririz.
Nihat Çolak'ın yerindeyiz, evindeyiz.
Ben burayı ters
Hararetli bir kovan çalışması var. Evet.
Petek yapma çalışması var.
Bak bak bak, saza bak, dinle, sazı dinle.
Evet, ellerinize sağlık. Kolay gelsin. Artık Ali Cenap buradan kalkmaz. Evet, ne yapıyorsun dostum? Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kimin?
Yoldaşımın teli kırılmış da.
Allah razı olsun.
Onun telini tamir
Ya sen de olmasan biz ne yapacağız acaba ya? Vallahi Allah var etsin seni dostum.
Teknik yardım her zaman.
Bak işte benim yol arkadaşım böyle yardımcı oluyor. Duyanlar duymayanlara duyursun.
<laughs>